Sebeb-i medi bir de böyle şema şeklinde size anlatmak istedim. Daha kalıcı olsun diye. Şimdi sebeb-i medler ikiye ayrılır dedik. Birisi hemze, birisi ise sükun dedik. Hemze, birisi kırık hemzedir, birisi ise uzun hemzedir. İkisine bir örnek verecek olursak ve me ene derken burada ne olmuş? Harfi medden sonra uzun hemze gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Sebeb-i medi uygulayarak dört elif miktarı çekiyoruz. Aynı şekilde kırık hemzeye bir örnek verecek olursak harfi medden sonra kırık hemzemiz gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Tekrar dört elif miktarı uzatarak sebeb-i medi uyguluyoruz arkadaşlar. Şa'e derken sebeb-i med yapmış olduk. Hemzemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir uzun hemzemiz geliyor. Bir de kırık hemzemiz geliyor. Sükûne geçecek olursak sükûn iki tanedir. Birisi cezim, birisi ise şeddedir arkadaşlar. Ancak sükûnda şöyle bir değişiklik vardır. Sükûn kendi içerisinde ikiye ayrılır. Birisi sükûnü lazım, diğeri ise sükûnü arızdır. Sükûnü lazım durulduğunda da geçildiğinde de var olan sükûndur. Şurada bir durak olduğunu düşünün arkadaşlar. Şöyle Kur'an'da olan duraklar var ya. Şurada bir durak olduğunu düşünün. Biz burada durduk diyelim. Ne diye duracağız? Dabbe diye duracağız. Böyle durduğumuzda bu şedde bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. Bu durağı silip normal okuyalım. Dabbetün diye okuyalım. O zaman ne oldu? Bozuldu mu? Hayır. Şeddemiz hala var. Yani biz burada dursak da geçsek de bu şedde burada varsa biz bunu uyguluyorsak bu sükûnu lazımdır. Durulduğunda da geçildiğinde bozulmuyor. Ancak sükûn arız böyle değil arkadaşlar. Sükûn arız durulduğunda var olan, geçildiğinde ise sükûnu kalkan yani sükûnu bozulan sükûndür arkadaşlar. Ya'lemün gibi. Mesela şurada arkadaşlar duran olmadığını düşünelim. Ne diye okurduk o zaman? Ya'lemüne diye okurduk değil mi? Yani buradaki üstünü okumak zorundayız geçtiğimiz zaman. Ama durduğumuzda ne diye duracağız? Ya'lemün. Sanki üstünde böyle bir cezim varmış gibi duruyoruz. Yani arkadaşlar durulduğunda sükûnu var olan, geçildiğinde ise şu sükûn bozulan sükûna biz sükûnu arız diyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda ne tür e, tecvid kaidelerinde zorlandığınızı yazarsanız benim açımdan daha kolay olur. Allah'a emanet olun.